Selamlar, yine ben. Dün yine bir C S güncelleme gelmiş. Yine aynı şekilde. Olay aynı yani. Hitbox'ların düzeldiği iddia ediliyor. Hadi bakalım, yine bir test aşaması. Sürekli bu tarz video atacağım. Yani umarım hoşunuza gidiyordur. Her zamanki gibi kolsuzum büyük ihtimalle. Oyun bug'a giriyor ara sıra. Vay, çok hızlı başladı o sefer. Vazgeçtim. Yavaş başlamış. Ya başlamaz oyunmuş. Hah, başladı. Abi yeter ya. Oyun hiç akıcı değil. Niye böyle? Ah lan. Ne yapıyor bu adam önüme? Ama oyun akıcı değil. Oyuna bak. Adam uçuyor abi. Oyun burada gram akıcı değil. Selam baby. Baby. Ne oluyor lan? E S yedi. Jantlara bak. Öldü değil mi lan? Jantlara bak dedi iki tane öğrenci. Ne yapıyorum lan ben? N P C. Bıçak yersem var ya. Mükemmeliyim bu arada. Gölgeleri defet. Ne yapıyorsun lan? Allah. Aşiret kızıyım ben. Oha. Koşarak kurdu herif. Yani mermiler gidiyor gibi bu sefer cidden. Düzelmiş gibi ama bakalım bir. Eğilelim bir. Eğildik. Collision'ımızı ateş edebilecek. Kafadan vuruyorlarsa iyidir. Bilmiyorum. Oha, adam uçtu. Vurmam lazım. Dayı, arkanda adam var. Oha. Ne oluyor lan? Ölmüyor herif. Portresini çizdim herifin orada. Öleceğim mi artık? Kanka öleceğim mi bugün? Evet yeter lan. Çikolata sever misin abi? Ateş ettim. Tim. Tim. Bu ne yapıyor lan yanımdaki? Adam yanıma geçti. B S gider mi ya? Bir kere bile vuramamış şöyle. Gitmiyor verdiler. Öldü bu herif. Nasıl hala adam gelmedi lan karşıma? Abi senin eğimine tüküreyim ya.
Brownie. Hayda, bu ne lan? Muhammed Ali miyim ben, sağdan soldan şeylere dayanayım abi. İşte neyse arkadaşlar. Bu şekildeydi. Yeni güncellemeyi beğendim ama yani çok fazla gitmiyor mermiler. Collision'ları falan düzeltmişler büyük ihtimalle. Oyunun yeni güncellemesini beğendim. Yani e işlelik bir güncelleme. Umarım daha güzel güncellemeler gelir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.